Evet beyler, tıraş sabunu geldi. Tıraş sabunları. Onu da şimdi böyle çekiyorum çünkü canlı ararsam zaten çoğunu çalışıyordur onun için. Ee, böyle çekeyim dedim. Daha iyi. Zamanınız, vaktiniz olduğunu izlersiniz. Ee, şundan başlayalım. Fine arkadaşlar. A B D bir ürün. American Blend ee, geçiyor. Bunun ama daha çeşitleri de var. Snake Bite var mesela. Onu çok merak ediyorum. Ee, çok mentollü bir e, tıraş sabunuymuş. Tabii ki aftershave'ler de mevcut. Şu şekilde açılıyor. Sonra bu çıkıyor. Fine. Şöyle de bir plastik kabın içinde American Blend. Ee, şurada ne yazıyordu? Evet. New York'ta kendileri. Ama e, Bergamo'da. İtalya. E, Bergamo şehrinde üretiliyor. Fine. RazoRock'un yaptığı olayı yapıyor. RazoRock Kanada'da e, ama RazoRock İtalya'da ürettir, üretiyor. E, sabununu, işte ne bileyim, e, aftershave'ini falan. Bunu da e, çok methediyorlardı videolarda. Ben de denemek istedim. Çok e, merakımı şey yaptıydı. Ben çok merak ettim zaten. E, çünkü kullananlar e, videoda izliyordum. Bayağı bol köpük de oluşuyor. Kokudan da çok bahsediyorlardı. İşte bir koklayalım. Şöyle önce bir göstereyim size şeyini. Sert bir sabun değil. Yani onu söyleyebilirim. Hafif içine bastırabiliyorsunuz. Ama koku <laughs> işte koku çok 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 güzel bir kokusu var. Ee, erkeksi e, mask bir koku, tam berber kokusu dediğimiz olay. O beyaz sabun diyoruz ya, ama bu beyaz sabun olayı bunda daha çok farklı. Yani Arko'ya ya da Derbi'ye benzemiyor. Ee, içinde hafif bir tatlımsı şey var o maskın içinde. Ee, gerçekten e, bayağı süper bir kokusu var. Şimdi aftershave'ini almadığım için pişman oldum. İlk başta bir kokusuna bakacaktım. Ama olsun. Aftershave'ini de söyleriz. Ee, bunu hemen aldım. Niye aldım? Ee, bekletmek de istemedim daha çünkü e, vergiler e, üzerine şey gelecek artık. Yeni ürünler geldiği vakit pahalılaşacak. E, bu Fine ve A B D'den gelen ürünler. A B D'li ürünler. Onun için e, hemen böyle bir sabununu kaptım.
E, Caner Fine'ın The No, Nor muydu, Noy muydu, neydi onu söyledi ama onun kokusu, kokusunu biliyorum zaten. Ee, onun için ona şey yapmadım. Daha böyle Fine'ın o American Blend klasik kokusuna kokusunu istedim. Ve gerçekten kokusu e, dediğim gibi e, beyaz e, sabun kokusunu e, sevenler var aramızda. E, Kerim gibi. E, Arkocu. E, bu da ama daha farklı tabii ki. E, bunun beyaz sabun kokusu, bu da e, barbershop dedikleri koku. Ve hafif musk kokunun içinde bir e, çiçeksi, bir tatlımsı bir koku var. Bunu ama tabii ki deneyeceğiz. Bakacağız. Şöyle güzel. Bunu da şey yapabilirlerdi aslında. Cam. Şimdi gelelim buna. Noble Otter. Biliyorsunuz çok sevdiğim bir marka. Tıraş sabununda. Açalım hemen, koklayalım. Şimdi Coşkun abi kızacak yine, ben fazla coşmayayım. Ee, niye aldım? Bunun şeylerini okuduydum. Şuradan okuyabilir misiniz bilmiyorum. Hı. İçeriğini koku olarak görüyorsunuz. Sert bir sabun. Ahey ahey derler ya, koku öyle bir şey. Gerçekten Coşkun abi yine kızacak bana. Ah. Mükemmel. E, tam böyle e, klasik tıraş e, kokusu <laughs> gerçekten. E, bunun da bir aftershave'ine e, söyleyeceğim. Çünkü gerçekten koku mükemmel bir kokusu var. Noble Otter Ace arkadaşlar. Süper. Gelelim Musgo'ya. Böyle pok bir sabun. Bu iyi oldu. Çünkü çelik bir kabım var benim. Tam böyle sabunluk. Bu boyutta bir sabun için tam onun içine yerleştireceğim. Bunun kokusu da çok klasik bir koku. Ee, beyaz sabun. Ama tabii ki bizim beyaz sabun kokularına benzemiyor. Hacı Şakir ya da Derbi ya da ne bileyim Arko gibi değil. Bunun iç, bunların içeriğinde daha böyle çiçeksi şeyler de oluyor. Maskla onu kombine ediyorlar. Ve bu iyi oldu. Dediğim gibi çelik kabıma içine yerleştirebilirim. Ee, bakalım köpüğü, kayganlığı nasıl olacak?
Musgo. Şöyle de jiletler. Onlu bu arkadaşlar. Yani otuz tane. Treet Carbon. Ben seviyorum bunu. Ee, bir iki tane kaldıydı. Yine söyledim. Videolarda kullanırım yine. Bunu da bir defa kullanıyorum. Treet Carbon'u bir defa kullanıp atıyorum. Tatra. Bundan da bahsettim size. Ee, Çek üretimi. Ee, gerçekten çok iyi jilet. Eğer bulursanız mutlaka e, bir tane çekin derim. <clears throat> Keskinliği çok iyi. Konforlu. Ee, bulursanız mutlaka kenara atın. Ve çok merak ettiğim bir jiletti bu. Ve sonunda ulaşabildim. Sputnik kullanacağız. Ee, bir dahaki video bu Sputnik'le olacak. Jiletle. Dediğim gibi çok merak ediyordum ben bunu. Ee, bakalım keskinliği nasıl. Evet. Ne göndermişler? Şöyle bir Proraso'nun e, kırmızı sandal ağacı tıraş kremini hediye olarak. Şöyle de bakalım. Yani doğru şeylerim vardı ya. Bu şey jiletlere ben diyorum bunlar nerede? Çünkü bayağı bir jilet söylediydim. Yani e, bıçak. Lord arkadaşlar. Lord Super. Böyle. Ve e, çoğunun e, gözden kaçırdığı ya da bilmediği bir jilet. E, Treet Seven Days Platinum arkadaşlar. E, gerçekten çok e, keyif veren bir jilet. Ben bunu kullandım. Herhalde bir videom da var bundan. Bayağı keyif aldıydım. E, şimdi yine söyledim. E, bu da aklınıza bulunsun. Treet'in Seven Days Platinum'u. E, gerçekten çok e, konforlu e, bir e, tıraş veriyor. Onun için yine söyledim. Bunu biraz böyle e, göz önüme e, koyacağım artık. Çünkü o kutuların içine koyuyorum. Gözden kaçıyor. Ve Derby Premium. Çoğunuzun e, merak ettiği bir jilet bu. Biliyorum çünkü Türkiye'de ya çok nadir satılan bir jilet. O da anlaşılır gibi değil. Yani bunu Türkiye'de üretiyorsun. Türkiye'de niye satmıyorsun? Hani normalde her yerde bulabilmen lazım bu e, jileti.
E, çok fark ediyor. E, bu ilk başlarda başladığımda bu Derbi yeşili e, kullandım ben. Ve e, çok çekiştirme yapıyor. Hiç sevmediğim bir jilet. E, daha şeyin içinde duruyor. Böyle paketin içinde duruyor da hani çok kötü bir jilet bana sorarsanız. Derbi Usta idare eder ama bu Nirvana'sı Derbi'nin e, jilet olarak e, en üst kalitede olan e, jileti bu Derbi Premium ve zaten de burada e, Avrupa'da, hele Almanya'da e, Almanlar tarafından bu klasik tıraş severlerden e, çok sevilen bir e, jilet bu. Derbi Premium. A B D'de de öyle. Ama e, bildiğim kadarı e, grupta söylediydi, fazla bulunan bir jilet değil bu Türkiye'de ama gerçekten çok keyifli. E, öyle yaparım, bir şey yaparım ben. E, bir yüzlük alırım. E, getiririm zaten yanımda ben. Orada e, dağıtırız grup üyelerinde. Göstereyim, güzel bir şeyi de var. Plastik kabı. Güzel, keyifli bir tıraş veriyor. Bakalım. Daha bir şey var mı? Yok. Bu kadarmış. Dediğim gibi e, bayağı güzel. Şu sabunlar <clears throat> kokuları çok güzel çıktı. Zaten şeylerini, bunun performansını zaten az çok e, biliyorum nasıl çıkacağını. E, bunu merak ediyorum. Bir de şöyle bir Musgo'ya bakalım. Nasıl bir tıraş verecek. Evet. Bu kadar. E, Kerim sen Arko'ya devam. E, biz de burada böyle e, güzel sabunlara devam edelim. E, dediğim gibi böyle çektim. Sizi arayıp rahatsız etmek istemedim. Çoğunuz iştedir diye. Onun için sonradan bakabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere.